Mürvet, uyuşturucuya da alıştırılıyorsun ki hissizleş diye. Bu düzenin içerisinde kalabilsin diye uyuşturuluyorsun aslında. Değil mi?
Yıllardır. Ufaktan başlatıyorlar sana. Çaresiz kalana kadar farklı farklı kademe kademe çıkıyor aslında. O madde bağımlılığı benim arkadaşımdı, yol arkadaşımdı. Yani bir gizlenme, bir saklanma yerimdi. Aslında şimdi ben olduğumu bildiğim zaman diyorum ki ya ne kadar yanlış bir şey yapmışım. Ama şöyle bir şeyle seviniyorum. Ben bunu bırakmaya karar vermiştim. Ve başardım. Ama tek başıma başarmadım. Bana güvenen, bana destek olan, bana inanan, özellikle inanması çok önemliydi. Birinin sayesinde ben bunu başardım.
Ne yaparak alıştırıyorlar ve yani bu bir zorla başlatma mı?
Şimdi sana zaten bunu direkt diyemezler ki ben sana bunu veriyorum, iç iyi bir şey diyemezler. Çünkü sen o anda belki düşünebilirsin. Ya bu acaba ne ki bunu bana veriyor? Hayır. Mesela içinde gelir sana. Sana bile bile demezler ki ben sana uyuşturucu veriyorum. Demezler. Çünkü neden? Esir olman için onlara. Onların yanında kalabilmen için, kaçmaman için. Artık arka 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 bunu düşünebiliyor musunuz? Sabahın 10'undan başlar, gece 11'e kadar artık kendinden geçersin. Dünyayla hiçbir bağlantın yok. Budur yani.
Biz tabii ruh sağlığı uzmanları hayatlarımızda yol arkadaşlığı diyorum ben hep. Yol arkadaşlığı ettiğimiz insanlarla da madde bağımlılığı çalışıyoruz. Birileri tarafından başlatılanlar aynı zamanda hissizleşmek için kullanmaya devam edenler. Hayatın duygusuyla, acısıyla, korkusuyla, öfkesiyle baş edemediği için. Bunların hepsi o anda sizi hissizleştirmiş gibi gelse de uzun vadede hem duygularınızı hem beyin kimyanızı hem hayatınızı alt üst ediyor. Ölümü adım adım yaklaştırıyor. O yüzden de hiçbir madde için işte bu daha masum, bu daha böyle demeyin, bu bir yol zaten. Gittikçe yetmiyor, gittikçe yetmiyor, gittikçe yetmiyor ve hisleri kaybetmek istedikçe yaşam hislerini kaybedip ölüme yaklaşıyoruz. Çocuklarımızı da koruyalım, kendimizi de koruyalım. Böyle bir dünyadan çıkış yok maddeyle beraber. Ve bunun her zaman tedavisi var. Gerçekten niyetlenildiği zaman. Bunu tecrübeyle de söylüyorum. Birçok yol arkadaşlığı ettiğim insanın da hayatının kurtulup aydınlandığını gördüm. Mürvet'in de öyle zaten.